E, mevcut marinamızdaki bağlı olan teknelerimizin e, tüm rüzgara karşı tonoz bağlantıları, halatları, teknenin kıla, kıç halatları, e, üzerindeki yelkenlerinin kapalı olup olmaması, tentelerinin rüzgarda zarar verecek, sert rüzgarda zarar verecek şekilde e, olanları kaldırılması. E, bu önlemleri e, bütün ekip olarak dünden beri hazırlıklarımızı yaptık, kontrollerimizi yaptık. Emniyetli bir şekilde bekliyoruz. E, bu bütün gece boyunca bütün ekip olarak e, bu bütün teknelerimizin e, mal güvenliği olarak e, gereğini yapmak zorundayız. E, şu anda da e, ters bir sonuçla karşılaşmadık. E, eğer doğal afet olarak başka bir şey olmadığı sürece, doğal afet derken de e, bir hortum gibi e, beklemediğimiz, istemediğimiz şeylerle karşılaşacak. İnşallah ona karşı da bir sıkıntı, bir e, zorda kalma olmadan atlatmış oluruz. Deniz trafiği meteorolojinin vermiş olduğu bilgiler çerçevesinde e, denize çıkması uygun değildir. Bu zaten liman başkanlıklarımızca ilan edilir. E, zaten normal bir, e, bu şartlarda normal bir teknenin de dışarı çıkması mümkün değildir. E, dediğim gibi öncelikle meteorolojinin uyarıları çok çok önemli. Şu anda biz de bu meteorolojik uyarılar ve kırmızı kod olduğumuz için teknelerin dışarı çıkması zaten müsaade edilmiyor. Ee, dışarıda çıkılmaz.